<laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün Karma Mini Games'lerde bir sürü oyunlar oynayacağız. Başlıyoruz ilk Block Wars'ımız ile. Şimdi kardeş bunu böyle yapalım, bunu da böyle yapalım, buraları da böyle getirelim ve şöyle yapalım. Ve tuzak bloklarımızı yerleştirdikten sonra bayrağımızı kapatıyoruz ve oyunumuzu sağlam bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Tuzak bloklarımızı yerleştirdik, bayrağımızı kapattık ve şimdi düşman takımının bayrağını çalmaya çalışacağız. Capture the flag. Başlıyoruz. Oo, ben bu haritayı biliyorum. Alt tarafı kapatmazsan sıkıntı büyük ki onlar da kapatmış galiba. Yes! Koş oğlum Eşo. Koş! İşte bu. Speed'imiz var. Koşalım. Lan oğlum bura... <laughs> Ne yapıyorsunuz? Buraları neden kapattınız? Ya ne yapıyorsunuz abi ya? Neden kapatıyorsunuz oğlum buraları? Al işte kaldık burada. Al işte kaldık burada kaldık. Kaldık burada kaldık. Kaldık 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 kaldık. Kalmayalım ne olur. Heh, geçtim lan. Oğlum niye her tarafıma engel koydunuz benim ya? Lan. Şöyle bir geçelim. Niye her tarafıma engel koyuyorsunuz abicim? bir sıfır forvetim ben. İşte bu. Alt taraftan gittim. Kimse görmedi. Kimse fark etmedi. Hadi bakalım eyvallah. Çok güzel oldu. La oğlum. Siz ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Sakin. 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 Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye, sakin olun. Lan oğlum yerim deşifre oldu ya. Herkes öğrendi benim burada bir şeyler yaptığımı. Abicim ya. Ne yapıyorsun sen? iki sıfır üç sıfır ben yapmaya çalışmayayım bence. Yani biraz da onlar gitsin forvetçilik yapsınlar. Defansa böyle yardım etmem gerekiyor bazen. Ki o bazenleri çok kritik zamanlar oluyor. <laughs> Hop şuradan inelim. Ya o knockback bir, knockback bir ile niye öyle şeyler yapıyorsun sen ya? Knockback bir ile niye öyle şeyler yapıyorsun sen? Üzüyorsun bizi ama. Heh, tamamdır. Ey sakin. Ha, çok güzel bir teamwork'le onu oradan düşürdük. Harika oldu.
Tamamdır. Abi savunma konusunda maestroluk yapmaya geldim. Savunma konusunda darma duman etmeye geldim. Bu arada bizim takımda ranklılar bol bol var ama tırt yani. Ranklı öyle çakma ranklı. İyi ranklı değil. Aldık bunu da. Çok güzel. Gel buradan buyur kardeş. Buyur kardeş. Haydi bakalım. iki sıfır yaptık. Zıplama desteği falan almış birisi. Güzel. Ve Eşido'yu kazanır. Ee, aynen. Siz o bayrağın tepesinde bekleyin. Hadi bakalım win. Nice. Kaldığımız yerden Lucky Island'la devam ediyoruz. Oasis haritasındayız ve şimdi yaldır yaldır oynayacağız ve rakiplerimizi perişan edeceğiz umarım. Bir tane Lucky Block açayım bakayım ne çıkacak. O blok çıktı, iyi oldu, iyi oldu, güzel oldu. Şunları da açayım hemen. Oo, kazma kürek balta falan çıktı. Ben bu arada bu baltayı kullanırım. O yüzden chest plate yapacağım. Chest plate'imi yapıyorum. Çünkü balta çok kullanışlı. Skywars'taki gibi değil arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi bunu biri al. Bunu üçü al. Bunu da giy. Bunu da dördü al. Hadi gidiyoruz. Let's go. Let's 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 go. Kankam sen bir orayı topladın. Sen bir bunları ver. Sen bir orayı topladın ver. Sen bir sakin ol. Sakin ol. Kardeş bir sakin lütfen. Sakinlik her işi çözer. Sakin olmanız gerekiyor. Sayın insan. Gel bayım buraya. Tamamdır, bunu da aldık. Huh. Fullenme adına çok önemli bir hareket oldu bu. O da orada. Bu da burada. Ne oluyor ya? Bum. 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 Sen ne yapıyorsun? Haha. Sen sen gel. Hemen ardından. Baba sen gel. Ve hemen buradan kılıcımızı yapmaya da gerek yok zaten. Bu da varmış. Ne oluyor ya? Şş, gel al bunları al. Şunları al. Al bunları al. Bunlar senin. Kendine set yapacaksın. Set set. Set yapacaksın kendine set. Ya. Yey. Ne oldu bak? Gördün mü? Kardeş tek mi kaldım ben? Bana bunu bir deyin hele. Tek kaldım deyin ya. Tek kaldığımı söylemeyin bana lütfen ya. Tek kaldığımı söylemeyin ya lütfen. Rica ediyorum. Tek kalmayayım ben. Şu oyunlarda bir tek kalmayayım. Tek kaldık gene yargı dağıtıyoruz. Ayıp yazık günah be. Vallahi biz de insanız ya. Kardeşim. Vallahi takım arkadaşlarım tam nefretlik ya.
Köpeciğiyle beraber vuruyor. Kardeş tamam, sakin. Sakin. Oh. sekiz kill. Aa, gördüm son adamı. Vallahi gördüm son adamı. Geldim geldim. Kankam sakin. Hop. Bak buradayım, gördün mü? Hayatında böyle çılgınca oynayan bir insan daha gördün mü sen hiç ha? dokuz kill. Kaldığımız yerden Skywars ile devam ediyoruz. Karma mini gameslerimize. Gel. Oy! Diamond kılıç geldi lan. Nasıl oldu bu abi? Normal oyun vermişler ya. Ben tam beş saniye kala girince oyuna tabii ki normal mi oldu, şey mi oldu, O P mi oldu onu bilmiyordum. Hemen gideyim de bari midi toplayayım ya. Chestplate'siz bir şekilde oynanmıyor kardeş. Chestplate'siz sende mi yok? Sende mi yok sayın insan? Sayın insan, sizin de mi chestplate'iniz yok? Benim var artık. Vallahi giydim. Vallahi giydim chestplate'i. Bir tanesini yiyeyim şunu da. İnsana benzeyelim. He, gel. Gel. Gel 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 gel. Bak ne güzel oldu, gördün mü? Ne güzel oldu, gördün mü? Ha? Demek ki neymiş? Eşoyu arkalamayacakmışsın. Gel bakalım. Gel. Aferin lan. Aferin, bir daha yapma. <laughs> Peki ya sen? Peki ya sen? Peki ya sen? Peki bu bir sekiz vurmanızı neye borçluyuz sayın beyefendi insan? Bu bir sekiz vurmanızı neye borçluyuz? Hangi nöron ve beyin örneğine borçluyuz bunu? Bu ne keskinlik bir? Örs mörs var mı lan burada? Var. Ha, burada var. E sen beni boşluğa falan düşürmeye mi çalışacaksın ya gerçekten? Bu oyun tarzıyla. Ha, bu oyun tarzıyla. Boşluğa falan düşürmeye mi çalışacaksın sen beni? Hı, gel. Gel. Gel, evet. Evet. altı kill ile win. U S G Meetup ile kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şöyle zorlu bir P V P sürecinden geçelim bakalım. Abo, demir parçamız var ya. Ne oluyor, bunun lagı mı var? Ay Yiğit, o nasıl lag? Yiğit. Bir dakika, biz Yiğit'le kapışıyoruz. Birisi geliyor. Bizim Yiğit'le fight'ımıza salça oluyor. Gel lan buraya. Uh. Kardeş bir dur, gözünü seveyim. Bir dur. Bir dur, gözünü seveyim. Bir dur Allah aşkına bir dur. Alamadık mı biz bunu? Almışız.
Heh. Bu da gitti. Of be. Ne oluyor ya? Şu hile. Şu var ya. G ile başlayan var. Şunun iki G ile başlayan. Şu şu şu. Şu hile. Şunun iki G ile başlayan şu hile. Benim setler kırılacak ki şimdi. Dokunamıyorum ki adama. Hile bu arada. Heh. Dokunamıyorum adama. Banlandı. Banlandı bak, gördün mü? Banlandı. Kill de bana yazdı. dört kill'le kazandık. Kazandık da hem ikili takım hem hile. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, U S C Meetup'ta hilecilerden sonra şöyle derin bir nefes alacağız. Hadi bakalım. Ya kardeşim, hem iki kişi hile açıyorsunuz, hem biriniz ölüyor, hem de biriniz ölmeye yakınken ban yiyor. Nasıl, güzel mi ya? İyi mi bari sizin orada havalar güzel mi? Skoru bir sıfır yaptık. Ya kardeşim gerçekten ne diye hile açıyorlar onu anlamıyorum ki ya. Bir insan neden hile açar ki? iki sıfır. <laughs> Güzel bir maç oluyor. Güzel bir maç oluyor. Vay arkadaş. Bayağı bir sıkıntı ya. Hop. Tutun artık lan. Tutun tutun. Biz nereye basacağız daha blok için ya?
<laughs> Ne haber lan? Ne haber lan? Hop hop hop. Hop. İşte bu. üç sıfır. Uh. Güzel oluyor. Ve rakip çıkıyor. Kaldığımız yerden Cake Wars'la devam ediyoruz. Oyuncu koltuğu, hileci, hurdacı falan filan umarım yoktur. Ve ağız tadıyla Cake Wars'umuzu oynarız. Haydi bakalım. Hıh. Uyuyor o. Hero uyuyor. Uyuyor. Hero ranklı uyuyor. Hero ranklı uyudu. Uyudu uyudu. İyi uykular. İyi uykular. Tamamdır, sakin sakin sakin. İşte biz de böyle delikanlıyız. Midi ben yedim. Midi <laughs> verdiğimizin farkında bile değiller. Hadi güle güle. Hadi eyvallah. Hadi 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 hadi. Starları ver, starları upgrade için. Heh. Tamamdır. Hem bunları basalım. Sharpness iki. Yaptık. Güzel. Yeter ya. Vallahi billahi yeter ya. Ben her seferinde şey yapmak zorunda mıyım ya? Boostlamak zorunda mıyım kardeşim takımı? Sharpness'ı bizden, koruması bizden, ıvırı bizden, zıvırı bizden. Her seferinde aynı hamam aynı tas oluyor ya. Ben neden sürekli bizimkileri boostlamak zorunda kalıyorum ya? Gerçekten ya, vallahi bazı şeyler çok saçma. Bizimkiler kırıyor muruyor ama tilt oldum ben bugün bizimkiler. Tilt tilt. Bitti oyun bitti. Kazandık. Sonunda be. Sonunda. Orayı busta burayı busta. Vallahi yandık bittik kül olduk. Kazandık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.